1857 yılında Erzurum'un Çeperli köyünde doğdu. 1877 ila 1878 Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Aziziye Tabyası'nda halk direnişine katıldı. Henüz 20 yaşında, 3 aylık bebeğini evde bırakarak Erzurum halkıyla birlikte mücadeleye gitti. Taş ve sopalarla Osmanlı askerine yardım ederek Ruslara karşı büyük bir direniş gösterdi. Savaş sonrası Erzurum'da yaşamaya devam etti ve 1934'te Kırkgöz soyadını aldı. 6 çocuğu oldu, bunlardan ikisi Birinci Dünya Savaşı'nda şehit düştü. 1937'de Cumhuriyet Gazetesi'nde yapılan röportajla Türkiye çapında kahraman olarak tanındı. 1952'de 3. Ordu'nun nenesi unvanı verildi, 1955'te yılın annesi seçildi. Son günlerinde zatürre teşhisiyle Erzurum Numune Hastanesi'nde tedavi gördü. 22 Mayıs 1955'te 98 yaşında vefat etti ve Aziziye şehitliğine defnedildi. Nene Hatun'u biliyor musunuz? Nene Hatun, cesareti ve fedakarlığıyla Türk kadınının kahramanlık sembollerinden biri olarak tarihe geçti.